Kazee firmasından herkese tekrardan merhabalar. Yine çok beğenilen sonbahar kış koleksiyonumuzdan bugün de yelek grubumuzla karşınızda olacağız. Birbirinden güzel yeleklerimizi sizler için derledik. İçerisine sade basiclerimizle de aynı zamanda dilerseniz bu grubumuzu kombinleyebilirsiniz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sonbahar kış koleksiyonumuzu sizler için tanıtmaya başladık. En trend, şık ürün çeşitliliğini yine Kazee firmasında bulabilirsiniz. Yerimiz İstanbul Fatih Laleli'de. Açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi Şair Haşmet Sokak No dört şeklinde. Yeleklerimizde de birbirinden güzel model çeşitliliğimiz bulunuyor. Taşlılar, nakışlar, küçük beden, büyük beden olarak. Şu an gösterdiğim modelimiz Large X Large iki X Large. Küçük bedenleri ise Small Medium Large olarak. Toptan da yüzde yirmi indirimimiz devam ediyor. Sizler de toptan sipariş vermek için kaçırmayın indirim dönemimizi ve beğenmiş olduğunuz ürünlerin ekran görüntülerini alarak bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Tüm modellerimizi aktif olarak kullanmış olduğumuz Telegram sayfamızdan Kazee Official, sizler için sürekli çekim yapmış olduğumuz YouTube kanalımızdan, yine YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Düzenli olarak oradan da ürün tanıtımları gerçekleştiriyoruz. Kazee Official YouTube kanalımızda w w w nokta kazee official nokta com slash t r topta internet sitemizi katalog olarak kullanmaktayız. Tüm modellerimizi grup grup oradan yine bulabilirsiniz. Şimdi göstereceğim ürünümüzün hem küçük hem büyük bedeni bulunuyor. Yine renk seçeneklerine bakalım. Kazee yelek modelimiz cep bölgesinde taşlarla işlenmiş Kazee yazı detayını ve taş detaylarını yine görüyorsunuz. Large X Large, iki X Large ve Small Medium Large olarak iki farklı beden aralığı var. Sonbahar kış koleksiyonumuzda yelekler, eşofman takımları, trikolar, kısa kol, uzun kol, taşlı nakışlı, düz sade şeklinde pek çok farklı çeşidimiz var. Şu an aynı renkler gibi gözükse de hem küçüğünü hem büyüğünü sizlere bir gösteriyorum. Farklı farklı iki beden aralığında sadece bu modelimiz için tercih edebilirsiniz. Diğer modellerimiz ya küçük ya büyük olarak. Paketlerimiz bir renk üç beden veya bir renk dört beden şeklinde. Serilerimizin kaçlı olduğunu, nasıl sipariş verebileceğinizi ve nasıl ödeme yapabileceğinizle ilgili tüm detaycı bilgilendirmeleri yine WhatsApp üzerinden bizimle iletişime geçerek alabilirsiniz. Bu modelimizin arkasında bir kaplan detayımız var. Yine çok beğenilen ve tercih edilen modellerimizden bir tanesi. Beden aralığı Large X Large iki X Large olarak. Yelek grubumuzda da birbirinden güzel renk seçeneklerimizi görüyorsunuz. Bu ürünümüzün bir önü leopar taşlama, arkası sade olanı var. Bir de biraz önce göstermiş olduğum arkası leoparlı, önü de leoparlı olanı var. Sizler de dilediğiniz gibi tercih edebilirsiniz. Bu grubumuzu da kendi mağazanıza göre hem Türkiye içerisinde pek çok firmayla çalışmaktayız, hem de dünyanın dört bir yanına ürünlerimizi kargolar aracılığıyla toptan olarak göndermekteyiz.
Toptan da minimum sipariş kotamız farklı farklı modellerden en az on seri şeklinde. Paketlerimizin bir renk üç beden veya bir renk dört beden olduğunu düşünürsek totalde otuz ila kırk adete tekabül ediyor bu sipariş adetimiz. Bugün de sizler için yine yeniden açmış olduğumuz yelek grubumuzun tanıtımlarını gerçekleştirmek istedik. Mağazamıza gelebilecek fırsatı olmayan müşterilerimiz online olarak WhatsApp üzerinden siparişlerini oluşturabilirler. Yine belirtmiş olduğum gibi Telegram sayfamızdan, YouTube kanalımızdan, Instagram sayfamızdan ve Topta internet sitemizden ürünlerimizi detaylıca inceledikten sonra ekran görüntüleri alarak sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir numarasına göndererek bizimle iletişime geçebilirsiniz. Son olarak da göstermiş olduğum modellerimizden bir tanesinin gri rengini small bedeni ben kendi üzerime giydim. Yine ön bölgesi için yoğun taş detaylı. Bu grubumuzda da biraz önce göstermiş olduğum gibi hem taşlı hem nakışlı çeşitlerimiz var. Sizler de videolarımızı detaylıca tekrardan göz attıktan sonra bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Bugün de yelek modellerimizin tanıtımlarını gerçekleştirdik. İlerleyen günlerde yine farklı gruplarımızda karşınızda olmaya devam edeceğiz. Kazee Official Telegram sayfamız w w w nokta kazee official nokta com slash topta internet sitemiz. Sizler de en şık, kaliteli toptan kadın giyim üzerine firma arayışındaysanız ürünlerimizi inceleyip sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on numarasından bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Şimdiden keyifli alışverişler. Görüşmek üzere.